Bu sefer eminim anneanne. Annemden çok güzel bir haber gelecek. Annemle babam barışacak.
Tabii yavrum, tabii. Çocuk işte. İyi haberden ne anlar zavallı.
Mehmetcan. Geç hadi karşıma, satranç oynayalım.
Bak dede, bu sefer mızıkçılık yapmayacaksın.
Ukalalaşma hemen. Geç hadi.
Bak bu sefer ağlamayacaksın.
Geç hadi karşıma.
Çocuklar, çocuklar derhal bana bir taksi çağırın. Hemen bir taksi çağırın.
Dede?
Babacığım bu ne hal?
Burhan Bey kendini artık iyice aşmış.
Yavrucuğum, savcılıktan, başsavcılıktan celp geldi. Beni çağırıyorlar.
Başsavcılıktan mı?
Evet, devleti dolandırmaktan soruşturma açmışlar hakkımda.
Allah aşkına.
Evet, evet. Elçilik hesaplarını incelerken on şişe şaraba ait hesaplar bulmuşlar, faturalar bulmuşlar, şarapları ne yaptınız diyorlar. E, e, sokmadık mı herhalde?
E, peki babacığım bu çanta niye?
Yavrucuğum, bakarsın orada tutuklarlar, belli olmaz. Ne yiyeceğim, ne içeceğim, ne giyineceğim ya. Tedbirli olmak lazım.
Öyle savcılığa falan gitmek de olmaz Burhan Bey.
Ya.
E tabii en doğrusu yurt dışına kaçmak. Yok ya. Tabii tabii. Gelin siz.
Şöyle siz geçin babacığım.
Evet.
Buyurun oturun.
Alo, geldin mi? Tamam, geliyorum hemen. Merhaba, ne haber?
İyi sen?
İyi.
Kusura bakma böyle apar topar geldim ama.
Yok, önemli değil. Nereye gidiyoruz?
Bir yere gitmiyoruz.
Nasıl yani?
Ben konuşmaya geldim. Çok da uzun sürmez. Yani kısa konuşacağım.
Ha. İyi, peki. Ben bu geceyi böyle hayal etmemiştim.
Özür dilerim hayallerini berbat ettiğim için.
Boş ver.
Ben bunu avukata hazırlattım. Bir bak istersen.
Anlaşmalı boşanmaya dair protokolü. Davacı Sinem Acar. Çakmışın altına imzayı. Bir benim imzamı kaldı işe. Ya daha bugün okulda beraberdik Sinem. Sahilde Mehmetcan'ın peşinde koşturduk.
Mehmetcan'ı karıştırma Ali. Mehmetcan bizi kullanıyor. Ayrıca biz dikiş tutmuyoruz işte, görmüyor musun yaşadıklarımızı? Bundan da en çok Mehmetcan zarar görüyor.
Akşama işim var mı Ali? Buluşalım mı Ali? Gerek yok, ben gelirim Ali. Bunun için miydi?
Sana romantik bir akşam yemeği sözü vermedim Ali ben.
E zahmet etmeseydin ya, bir kurye verseydin getirirdi işte.
Ben istedim ki iki medeni insan gibi oturur konuşuruz.
Böyle medeniyeti, ne medeniyeti ya?
Ya küfür etme, ağzını bozma Ali.
Ha yani birbirimizi öldürsek de aman küfretmeyelim. Ama medeniyetimiz, aman asaletimize zarar gelmesin.
Sen bundan ömrü hayatın boyunca anlamayacaksın ya.
Anlamayacağım da zaten.
Yok, yok.
Anlamak da istemiyorum ya. Anlamıyorum, anlamak istemiyorum. Anlamıyor musun? Niye? Çünkü ben kroyum, anladın mı? Aşiret çocuğuyum ben. Var mı daha? Diyeceğim bir şey var mı?
Yok.
İyi.
Aman Allah. İtalya'ya mı kaçsam acaba? Zaten Sophie de uzun süreden beri beni çağırıp duruyordu.
Sofya kim Burhan Bey?
Aptalların padişahı. Ne demek Sophie de kim? Sofia Loren tabii.
Nur, baban iyice ağırlaştı. Bak hepten kötüye gidiyor.
Canım sen de biraz idare ediver. Büyütme olayı.
Allah Allah. Annem niye gelmedi? Çok geç kaldı ya.
Merak etme yavrum, birazdan gelir. Babacığım meyvenizi yiyin.
Nur yavrum, acaba hapse girersem halim ne olur? Tamam, itiraf ediyorum. Şarapları Sofia Loren'le ben içtim. E insan da o işe şarap işi diye hapse konur mu ya? El insaf yani ha.
Oo Burhan Bey, hadi yaşadınız, yırttınız gene bakın.
Ne yırttım?
Bakın altyazıda geçiyor. Sizin savcıyı görevden almışlar.
Aa! Ay aman, aman Allah'a şükür. Ay çocuklar, içim ferahladı. Of! Çocuklar, ben yatmaya gidiyorum. Hadi.
İyi geceler babacığım.
O şarapları da Sofya ile içtim ya, sefam olsun. Oh, oh, oh.
Anne, annem gelmiş. Annem gelmiş. Annem, anne, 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 anne.
Dur, dur düşeceksin.
Yerim seni, hadi git üstünü değiş çabuk. Çabuk.
Kızım ne oldu?
Yok bir şey anne.
Sakin ol kızım. Geç otur iki dakika.
Yok canım, sende bir şey var. Bana bak, kocam bir şey mi yaptı sana? Doğruyu söyle.
Yok. Benim babam hiçbir şey yapmaz.
Ay anladım. Ay tabii tabii. Kocan ağzından girdi, burnundan çıktı. Seni kandırdı yine değil mi? Bana bak, barıştınız mı?
Anne yeter.
Doğruyu söyle diyorum Sinem, barıştınız mı?
Ya bunu mu duymak istiyorsun?
Evet, doğruyu söyle bana, barıştın mı?
Barıştım.
Oh yeah!
Oh, aman Allah.
Şişt, hey, şımarma. Haydi. İyi geceler.
Ay Allah. Anam vallahi çok fena oldum.
Karıcığım dur aman.
Ay tansiyonum çıktı.
Gel şöyle.
Bu Ali'nin yüzünden olacak benim ölümüm.
Süper bir haber. Babam evde mi?
Hayır değil.
Sen anneannem demiştin ki.
Bana bak, sen de çok üstüme geliyorsun, anneanne de çok üstüme geliyor. Tamam. Şimdi sus, gidiyoruz. Haydi. Koş arabaya, üşümeden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.